Merhaba arkadaşlar. Bir matematik dersiyle daha sizlerle beraberiz. Zihinden çarpma işlemi yapacağız bu derste. Zihinden çarpma işlemi nasıl yapılacak hep beraber öğreneceğiz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Zihinden çarpma işleminde bir doğal sayıyı zihinden sırasıyla 10, 100, 1000 ile çarparken doğal sayının sağına sırasıyla 1, 2, 3, 0 yazılarak işlem yapılır. Ne demek istiyor? Gelin şuradaki örnekle bir bakalım ve kendimiz birkaç tane daha örnek yapalım. Bu şekilde daha çok iyi pekiştireceğinizi düşünüyorum. Şimdi 27 sayısını 10 ile çarptığımızda 27 sayısının sağına 1 0 koyuyoruz. 100 ile çarptığımızda 2 0, 1000 ile çarptığımızda ise 3 0 koyuyoruz arkadaşlar. Bir iki işlem örnek daha yapalım sizinle. Örneğin 33 sayısını 10 ile çarptığımızda 33 sayısının sağına 1 0 koyuyoruz. 100 ile çarptığımızda 33 sayısının sağına ne yapıyoruz arkadaşlar? 2 0 koyuyoruz. 1000 ile çarptığımızda 33 sayısının sağına 3 0 koyuyoruz. Bu zihinden pratik bir çarpma işlemi oluyor arkadaşlar. Devam edelim isterseniz. Büyütelim sayılarımızı. 357 sayısını 10 ile çarptığımızda 357'ye ne yapıyoruz? 1 0 ekliyoruz. Sayımız 3570 oluyor. 100 ile çarptığımızda 357 sayısını 100 ile çarparsak 2 0 ekleriz. Sayımız 35.700 oluyor. Yine devam edelim. 357 sayısını 1000 ile çarptığımızda 357.000 yapar arkadaşlar. Devam edelim. Biraz daha büyütelim sayımızı. 5864 olsun. Şimdi 5864 sayısını 10 ile çarparsak 5864 yazıyoruz. Bir sıfır atıyoruz. Sayımız 58.640 oluyor. 5864 sayısını 100 ile çarptığımızda 2 sıfır eklersek sayımız 586.400 oluyor. Bu sayıda 5864 sayısına 3 sıfır eklersek siz şu an bu sayıyı okuyamayabilirsiniz ama pratik yoldan çarpma işlemi bu şekilde yapıldığı için yine de söyleyeyim, 5.864.000 sayısına ulaşmış oluyoruz. Son bir örnek daha yapalım sizlerle. 127 sayısı olsun. 127'ye 10 ile çarptığımızda 1 0, 127'yi 100 ile çarptığımızda 2 0, 127'yi 1000 ile çarptığımızda ise sağına 3 0 koyuyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.